İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, Dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Mezunlar Derneği'nin Denizcilik Söyleşileri adlı programına katıldı. 16 Mayıs Cumartesi günü video konferans sistemiyle düzenlenen ve DEFMED Başkanı Orçun Erbayraktar'ın yönetiminde gerçekleşen programda İMEAK Deniz Ticaret Odası Başkanı Tamer Kıran, Covid-19'un sektöre etkilerini anlattı ve buna yönelik soruları yanıtladı.
Görünmez düşmanla karşı karşıyaydık. O süreç şu an itibariyle o bilinmezlik göreceli olarak atlatılmış durumda. İçinde bulunduğumuz dönemde artık bu görünmez düşmana karşı nasıl savaşacağımızın formülleri üzerinde çalışılıyor.
Son birkaç haftadır ülkelerde normalleşme çabalarının başlatıldığını dile getiren Başkan Kıran sözlerini şöyle sürdürdü.
Ülkelerde yavaş yavaş normalleşmeye dönme süreçlerinin başlatılma çabalarını görüyoruz. Tabii burada farklı görüşler var. İşte kimi ülkeler ne olursa olsun bir takım hani asgari bir normalleşmeye geçmemiz lazım derken kimileri henüz erken, biraz daha bekleyelim pozisyondalar. Her ülke kendine göre pozisyonunu alıyor ama neticede bir artık normalleşme sürecine girdiğimizi söyleyebiliriz. Tedavi yöntemi ve aşı bulunmadan da tam bir normalleşmeyi beklemek hayalcilik olur.
Pandemi sürecinde dünya ekonomisinin ne derece etkilendiğini ise şu şekilde yorumladı Başkan Kıran.
3,5, 3,5 bir büyüme 2020 yılı için dünyada beklenirken şu anda %3 civarı bir daralma olacağı öngörülmeye başlandı. Yani 3,5 artı eksi 3,5 ve 6,5'luk bir küçülmeden bahsediyoruz. Avrupa bölgesinde, AB bölgesinde durum daha vahim. Yani %5 ile %12 arasında bir daralmadan bahsediliyor.
Global konteyner marketinin Covid-19'dan nasıl etkilendiği sorusuna ise şu yanıtı verdi.
Global konteyner marketi bu işte kuru yükle beraber hatta belki kuru yükten de biraz fazla olabilir, etkilenecek sektörlerden bir tanesi. Çünkü ticaretin Ne diyelim, pahada ağır olan kısmı konteynerla yapılıyor. Dökmede gene hiç olmazsa bir grain dediğimiz bir gıda ihtiyacı var. O gıda ihtiyacının halen daha çok büyük bir kısmı dökmeyle taşındığı için biraz daha şey olabilir ama tabii konteyner bu işten ciddi etkilenecek sektörlerden bir tanesi. Konteynere dönecek olursak, konteyner bu işten çok etkilenecek ama dediğim gibi oyuncu sayısı az olduğu için devlet yardımını alma imkanı olacak.
2020 yılının dünya tarihinde ticaret açısından kayıp bir yıl olduğunu söylüyor Başkan Kıran.
İkinci çeyrekte, yani Nisan, Mayıs, Haziran ayından oluşan ikinci çeyrekte en kötüyü göreceğiz. Üçüncü çeyrekte, yani Temmuz, Ağustos, Eylül döneminde bu şimdi atılmaya başlanan normalleşme adımlarının etkilerini ufak ufak hissetmeye başlayıp işte Kuzey Yarımküre'de işte hasat mevsiminin de gelmesiyle beraber Ekim, Kasım, Aralık ayından oluşan son çeyrekte nispeten bir toparlanma görmeyi dünya öngörüyor. Konteyner ve kuru yük piyasaları için de beklentimizin pozitif olması 3. çeyrekten itibaren çok yanlış olmayacak.
Ayrıca salgının dünyaya üretimde tek bir yere bağımlı olmanın son derece hatalı olduğunu gösterdiğini, ülkelerin bu anlamda Çin'in hakimiyetine karşı önlemler almaya karar verdiğini, bedeli olmasına rağmen alternatif üretim merkezleri arayışına girildiğini dile getirdi. Başkan Tamer Kıran denizcilik eğitiminde staj konusuyla ilgili ise şöyle konuştu.
Tersanede geçebilecek sürecin böylece kısa staj için öğrencilerimizi tersaneye yönlendirip orada staj yaptırabiliriz kısa staj döneminde sayılması için ve gemide geçen sürede biliyorsunuz 1,5 sayılıyordu. Onu da 2'ye çıkarılması için talebimizi yaptık. Bu döneme özel belki bir yıllık farklı açılış tarihleri talep edip YÖK'ten eğer bu teknik olarak mümkünse talep edip okullara okullara yönelik bir gemi seferi düzenleme düşüncemiz de var. Yani Ekim'de 100 kişilik bir ekibi alıp gitmek, yani okulu açılmayan 100 kişilik bir grubu ekibi alıp çocukları alıp gitmek, işte Kasım, Aralık'ta bir 100 kişi daha alıp gitmek gibi.
Covid-19 döneminde denizcilik faaliyetleri açısından devletin ilgili kurumlarının sağladığı imkanlardan memnun olduklarını dile getiren Tamer Kıran, yakın gelecekte işletmelere tavsiyeler de verdi. Toplam 2 saat süren DEFMED Denizcilik Söyleşileri programı, gemi çalışanlarının değişimi, yat turizmi gibi sektörü yakından ilgilendiren konuların ele alınmasıyla son buldu.